Selam gençler. Gördüğünüz gibi yine değişik bir harita ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yarım canım var.
Evet.
Neden olduğunu bilmiyorum. YouTube parmaktal. Ne diyor? Video mu çekiyorum diyor. Vaz bilmem ne.
Niye su var üstünde?
Bilinmeyen harita.
Abi niye su var üstünde? Aa, çok güzelmiş abi. Nasıl yapmış?
Harita var. Ne bakayım? Şurası bir yer var. Biz herhalde şu taşlı yerdeyiz. Nasıl tıktı işte.
<laughs> Hemen haritayı bırakıyor.
Şap var. Rules. Anlamadım.
Don't wear block.
Hayat bir. Ay ay. İki sayfaymış bir de.
İngilizce okuyacağız bir de.
Unfunny.
Oyuna başlıyorsun herhalde.
Aa, şunları al, şunları al.
Kullan. Abi kullan var. Abi kullan var.
Ben bunu alamıyor muyum ya?
Abi hiç nasıl yapılıyor?
Arkadaşlar elmas set alıyorum, çok güzel. Hemen arkadaşlar elmas setlerimi alayım. Bunlar nasıl kırılıyordu? Hemen şöyle basılı tutarsak giyiliyor. Arkadaşlar elmas seti giydim.
<laughs> Çok
Go diyor. Ben elmas seti bırakacağım ya, ne yapacağım? Canım hiç olmadı bile. Yarım kalbim var. Yarım kalbim var.
Abi Abi eline neydi? Kalkan al.
Bismillah. Hep butonu tıkla, butonu bul diyor.
Buton. Buldum derim. Fakir olduk, fakir olduk. <laughs>
Ne diyorsunuz? Ben şu an anlamadım arkadaşlar, gelip araba mı çarpacak diyor. Furdu işte bilmem ne diyor.
Ağaç.
Balta buldum.
Ağaç bul diyor.
Aşağı mı atlayacağım? Ne diyordu?
Tut.
Object diyor. Objectleri bul diyor. Exit the next level. Sonraki levelde lazım olacak. In the chest where will have to take. Hiçbir şey anlamadım. Ağaç mı keseceğim burada? Ağaçların altında.
Abi suya atlasaydın.
Allah'ım ya Rabbim, canımın az olduğunu unuttum. Follow me. Allah'ım kör oldum.
Adamlara diyor beni takip et gibi bir şey diyor. Su nerede? Suya atlamalıyım.
Abi buton orada.
Lanet olsun, ben orada oraya <laughs> nasıl atlayayım? Ya kör oluyorum ya, bir de tek şu gözüküyor. Çok korkunç.
O ne demek ki?
Kör oldum bak.
Kör olunca hareket de edemiyorum da.
Aha kör olduk.
Hayır, kafamızın içine Steve girdi.
Abi su orada.
Sonra da atlayabilirsen orada değil mi Veli?
Oh.
Ne oldu? Ağaçları mı kazdın?
Aa, taşları kaz.
Baltayı niçin verdin?
Ağaçların kastıyor.
Abi butona bassana gidersin işte.
Ha, go diyor. Tutorial completed. Allah. Yeni bir düğmeyi buldum. Level 1.
Düğmeyi bulacak. Abi düğmeyi bul.
Düğme.
Düğmeyi bulacak.
Harita bilmeyen harita, harita 5. Vay canına, yeni harita geldi. Biz neredeyiz acaba? Bizim burada ağaçlar var.
Çimenli çimenli şura.
Bizim işaretimiz var mı?
Abi şura.
Ortada bir göl akıyor sanki.
Abi harita Minecraft'a geldi mi?
Evet. Aa, bir dakika dur. Oy.
Ben de su sandım.
Yanında lav olan. Aha. Nerede lav var?
Şurada.
Evet, biz oradayız. Şu en altta.
Dedim ben sana oradayız.
Aa, dedim arkadaşlar. Çok konuşuyor. Parkur mu? Hadi bakalım parkur.
Severim.
Pro server.
Hı hı.
Oradan oraya atlarsam ne olur, canım gider mi? Oy.
Oradan atlamazsın ki yani.
Arkadaşlar, yarım kalp ilk defa bu kadar değerli oldu.
<laughs> Vay kör olduk.
Yok öyle.
Ulan kör olduk ta ne diyorsun? Niye kör oluyor?
Niye canımız hep böyle kalıyor?
Kırarım ben bu haritayı ha.
Aa.
Niye canımız hep böyle kalmak zorunda?
Abi yarım kalbin var.
Yoksa
Abi yarım kalbin var. Abi kolay modda oyna. Canın çok da olsun ya. Ha bak öldün.
Kolay mod oyna.
kolay modda canın da donmuyor.
Gene kör oldu. <laughs>
Karpuz da vermiyor.
Kör oldum.
Öf. Allah sıkıldım ha.
Ya.
Ya yürü git.
Yarım kalbim var, görmüyor.
Yeter lan, sen sinir ettin oyun.
Kolay yok ya.
Olay mod hiçbir şey yapamaz. Tam oyunun özelliği böyle. Daha kolay mod diyor. Kolay mod olsa hiçbir şey olmaz ki, ne var? Ölünce yeniden aynı yerde mi canlanacağız sanıyor?
Kolay da kolay.
Cansız yap.
Elimizde de balta var. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey denedim. Yaratıcı yaptım. Şimdi geri ayarlardan hayatta kalma yapacağım. Acaba canım çok olacak mı?
Hadi ama.
Hayır, lanet olsun.
Abi canım dolması bekle, dur.
Ben olmuyor ki.
Salla buraları.
Abi bir tane bir şey at.
Allah'ım yarabbim.
Çimen topla, çimenden yol yap.
Aha, ben orada oraya nasıl attım şimdi gençler? He. Ya yürü git.
Kör olduk.
Ana menü değil.
Dur, toprağı alayım ben. Geldi mi?
Abi. Ya zaten iki tane baltam var.
Sana bir şey olmayacağım.
Hakikaten. Balta.
Şişe ne?
Birini at abi.
Şişe ne ya?
Neydi? Toprak kazıp yol yaparsın.
Şuradan tahtalar aldım. Aldım ne lan? <laughs> Aldım diyorum. Arkadaşlar ben maden
Maden yerinde tahta olmuyor. Tahta kazıyor.
4 tane ağaç bulduk. Bunlar bizim için yeterlidir.
Benim abim güzel tahta kazar. Hiç kimse abimden güzel tahta kazamaz.
Evet, benden güzel kazamazsınız. Ben eminim düşeceğim. Heh. Nereye gideceğim?
Oha, oradan oraya atlayacağız.
Ya git. İşte. Eşya düştü mü? Düşmemiş.
Da da da. Kör olduk, kör olduk, kör olduk.
Ya git, çok sinir ya. Ya çok sinir arkadaşlar. Vallahi inanmayacaksınız.
Hemen sinir olanlar bence bu modu yüklemesin.
Yarım kalbiniz var, atlayınca ölüyorsunuz.
Abi atlama, abi atlama.
Nedir kardeşim?
Abi oradan atlarsan ölürsün.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Abi blok koy, blok koy.
Dur bir dakika. Evet, ben de öyle koyarım.
Vallahi <laughs> evet.
<laughs> Balta koy, evet. Balta koydum ben. Ben buraya odun bittiyse biz de taş kırarız.
Odun bitti.
Taş çok zor kırılıyor.
Elmas da kırılım.
Kırdık taşımızı. Taş gelmedi. Taş geldi mi? Yok, taş gelmek.
Bizim taşımız nerede kaldı?
Örümcek ağlarından ne yapmamı bekliyorsunuz?
Üstüne zıplamanı.
Şuradan ağacımı geri alayım. Hı. Şu örümcek ağını alayım. Ya evet. En gıcık şey. Örümcek ağı şeyden temizlenmiyor.
Evet.
Makastan temizleyeceğim.
Hı!
Düş düş gel. Gel. Çok güzel düştük. Gene zehirleniyoruz.
Tam direkt.
Arkadaşlar şuradan da hemen odunlarımızı alalım.
Odun toplamalıyım.
Yoksa bu bölüm imkansız geçemek.
Doğru.
Gitmedim. Arkadaşlar laftan anlamıyorum.
Bir bakayım kameralar.
Tahta. Sizi çok üzüyoruz. Bak arkadaşlar mal mal <laughs> ağlıyorlar.
Hi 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 hi.
Aha, ölüyordum.
Bitimiz kırıldı.
Hayır.
Süper.
Suratımız duvara çarptı. Görmedim mi?
Yok.
Ya
Eser can gidiyor. Kör olduk. Kör olduk. Hayır, ben körü sevmiyorum.
hareket edemiyorsun kör olunca.
Midem bulanıyor. Kör yapmayın beni.
Midem bulanacak. Kusacağım alam.
Yiyecek yok mu ya? Yiyecek sipariş edeceğim şimdi.
Ev sipariş et.
Bir dakika, bir dakika. Benim elimde ne var? Benim elimde ne var?
Odun.
Evet. Ne yaparım? Ben de böyle tahta düşerim.
<laughs> Gerçek.
Nerede duş?
Bu da.
Duş. Duş burada duş.
Duş. Duşa kabin deyince aklıma bir şey geldi.
Duş. Duşa kabin.
Sıcak kabin.
Kırma ora.
Sıcak kabin. Sıcak kabin.
Sıcak abin, duşak abin. Hangisi daha güzel?
Sıcak kabin.
Böyle arkadaşlar oyunun bakını da buluruz.
Aa.
Aynen buradan hiçbir yere gitmemeye çalış. Ne yapıyorsunuz? Tavanda düğme var.
Bulma hep istedim. Bu mu düğme?
Abi
Şurada.
Öyle bura niye böyle? Buradaki niye daş? Level 2.
Level 2.
Level 2 mi?
Yüz diyor. Sleep uyumak değil mi? Sleep uyumak.
Sleep.
Uyu da sabah olsun.
Sleep. Have my.
Ama sleep öyle yazılmıyordu. Güle güle.
Aa.
Ne yapacağım lan?
Aa kör oldu, aa, kör olduk aa.
Aa, tahtalarım hala elimde. <laughs>
Aa.
Sana birini.
Aha.
Hayır elim seni be.
Atabilirim.
Lan hala körüz lan, gitsene körlük.
Ne yapacağız? Ha, ne yapacağız?
Ne yapacak?
Ne yapacağız?
Dağdan iniş yapacak. Herhalde şurada örümcek ağı varmış.
Abi. Abi abi atlama abi.
Taşını koysana taş.
Atlarsam ölürüm. Chest.
Ay
Ha.
Elmas bot.
ama bir kutumuz var.
Araştırıyorum. Zıt gözler buldu.
Oha! Bir.
Burada mı düğme var? Düğme neredesin? Düğme düğme.
Abi ben düğmeyi gördüm.
Düğmeyi bulma mı oynuyorsun?
Düğmeyi gördüm. Düğme oradaydı.
Sleep ne yapmak? Sleep yüzmek mi? Swim yüzmek.
Babam söyleyeyim mi? Silip yüzmek.
Sleep sleep var.
Sleep, Hermer.
Filip mi?
Ne Filip lan, bir sus.
Filip.
2 dakika durun. Adamın orada geğiriyor.
Ferahla.
Çok da ferahladım. Vallahi bana elmas baltayı niye verdin? Galiba buralardan kazıp bir şey bulacağım.
Yo, odun toplayacağım.
Ya bir sus.
Kanalımıza niye abone olmuyor? Hala şeyimiz 4. Bu çok gıcık.
Evet, niye gelmiyor bir dakika. Aha. Lan ben saatlerdir odun topladım.
Heh.
Hı, tek tek mi geliyor? Niye diyorsunuz?
Ne lan? Ne? Ne? He. Bu ne lan?
Gittik lan.
Ha benim da tahta. Yeni bir siyah tahtalar ayrı, benim kafa gitmiş.
Sen beyaz mı topladın?
Evet, ben şu an 8 tane siyah tahta toplamışım. Kazıyorum ben arkadaşlar, hiçbir şey anlamadım oyundan.
10.
Valla buton bulmaca diye yükledim. Orada kaldı tahtamız.
İyi.
İn kafama.
Düştü kafamıza.
Ben şu ağaçların altında mı var ya? Anlamadım ki nerede var?
Ne var?
Silip diyor, bilmem ne diyor.
At lan şu yaptığı yere.
Yani muz de illa gelecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz keçi.
Gördüm mü gördüm de. Başka gelmem artık. Oha canım hala minik minik de oluyor ya.
Taş veya tahta olacak arkadaşlar buton.
Acıktık mı acıktık.
Buldum mu? Bulamadım. Bulamıyorum hala. Neden bulamıyorum? Gözlerim mi kötü ya benim? Allah Allah, buton yok. Allah Allah. Kardeşim.
Allah Allah kardeşim.
Bana düzgün buton ver. Buldum, butonu buldum.
Ben gördüm abi.
Vallahi oraya çıkabilir miyim bilmiyorum.
Evet çık çık. Abi orada değil ki abi. Şurada abi. Abi köymüşsün abi.
Tahtamız var şöyle bak.
Aa 20 tane tahtamız var.
Hani?
Bulduk mu? Bulduk arkadaşlar. Butonu bulduk gördüğünüz gibi burada.
Başladık. Lan kaç.
Şöyle yaptı bizim şu an neredeyiz?
Aa bak şuradayız.
Minnak su akıyor minnacık. Bir dakika arkadaşlar, burada minnacık su akıyor, üstü kırmızı camla kapalı. Böyle bir şey yok. Bu hareket ederse bunun da hareket etmesi lazım.
Hava hava hava.
Ha bu haritalar. Ben o zaman şunu elimden alayım. Baltamı geri alayım. Üçüncü haritaya da geldik. Toprak.
Hayır abi o hayır. Güzel beğendin mi dedi. Bak şimdi neredeyiz? Görebilirsin bu sefer.
Şuradan satıcı.
Olma şeyimiz oldu mu?
Ha.
Allah.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Çocuk kafayı yedi. Ve ben de kafayı yeme. Ölürsün dedim. Çocuk yalan söylüyorsun dedi. Seni malikaneye götüreceğim <laughs> dedi.
Ya az sus az. <laughs> Nasıl bir renkte buton olabilir? Evet, tahta renginde bir buton olabilir. Bizi bayağı zorlayacak.
Ağaç topla ağaç ağaç.
Hayır.
Ağaç
Abi.
Bir sus hele, bir sus.
topla la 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 la. La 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 la.
Butonu buldum.
Hani?
Ben de gördüm lan.
Geride.
Geri geri geri.
Hani?
Şurana bak.
Geri geri.
Evet yok.
Geri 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 ileri ileri.
Sus sus.
Geri.
<laughs>
Mal. Kafamı kırdın.
İyi olmuş. Aa.
Vur canım vur. Nerede sizin nalet butonunuz?
Vuracağım.
Kesin ağaçların içerisinde.
Aa, zehirli gaz gelecek diyor adam. Diyor.
Nerede?
Coş coş coş.
Nerede? Nerede ne var?
Zehirli gaz var.
Bir dakika. Düğme nerede? Benim sabrım da aşıyor ha.
Abi yaratıcı yap uç.
Dur arkadaşlar, ben bunu uçarak bulacağım.
Yaratıcı yapın. Hatta kalma değil.
Ama yaratıcı.
Yaratıcı. Her şey yaratıcı olacak.
Evet arkadaşlar, şu an yargı dağıtası kıracak.
Yargı dağıtan da.
Ne oluyor lan? Birisi bizi çekiyor. Dikkat et abi, butonu kırarsın. <laughs>
Evet. Mesela buton.
Butonu kırdım benim dur der.
Bu ne? Oha.
Bak şu haritada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buton buradaymış. Bakalım bizim buton neredeymiş. Evet, toprağın oradaymış. Hiç şaşmadım.
Oha. Uçmamız gerekiyor.
Aa, gördüm.
Tamamdır. Dur.
Ben parkurlar kralıyım zaten.
Dur. Canım arkadaşım. Niye hala videolara like atmadın? Bak bizi çok üzüyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel proyum.
Neden hala abone olmuyorsunuz?
Oran ne lan? Oran ne? 5 blok öteye koyuk.
Tahta koy.
Ciddi dur. Benim tahtam var.
Tahta sınırsız tahtan. Yaratıcı oynuyor.
Tahtalı göğü. Tahta koydum hala almıyor.
Abi tahtaları göğe ya.
Tahtalı göğe gideceğim.
Ben söyleyeceğim ya artık. Tahtalı göğe ne? <laughs>
Tahtalı göğü cennet.
Tahtalı gideceğim.
Evet anne.
Tahtalı göğe. Nasıl?
Al sandık şuradan şuraya açtım. Elmas.
Oo!
Elmas. Bilek. Bilek.
Elmas ne için?
Elmas nerede ha?
Elmas. Bilek.
Eşya koydum.
Ben bunu nasıl dönüştüreceğim?
Bıçak lazım sana.
Bu ne? 2010 Minecraft Alpha. Lan bu elmas değil.
Bu Alpa.
2010 bilmem ne diyor. Ben onu ver dedim sana.
Ay
Aa bak şunlar elmas.
o.
Paku Kaja. Hayır, çiti görmedim. <laughs> Çiti görmedim.
Bartukaja.
Abi oradan oraya atlayamazsın işte.
Zengin zengin zengin.
Arkadaşlar ben buraya bina inşaat ediyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Paku kaja ja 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 ja.
Abi.
Paku kaja ja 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 ja.
Dışarıda olabilir.
Şurada olamaz.
Paku kaja ja ja.
Abi
Saatlerdir bize parkur yaptırıyorsun salak oyun. Peki nereye sakladın?
Me.
Oraya mı sakladın?
He lan.
Burası köylük dünyası.
Kuyruk mu?
Hadi çıktık buradan, hadi ne oldu?
Butonu bul.
Arıyor. Hani buton nerede?
Butonu bul dedim sana.
Buton nerede lan?
O ne lan?
Aa, bizim Steve'ler.
Ne?
Ben neredeyim? Ben bir ona bakacağım. Evet, ben cehennemin köküne gitmişim. Çok güzel.
Yeşil bir haritaya bak.
Abi
Butonu buldum suyun içinde. Beyinsiz Ömer suyun içinde nasıl bir...
Abi kitap.
Ne diyor bu kitaplıktakiler?
İçinde düğme var.
Lan bu kitaplık başka bir şey.
Abi bir baksana düğme neredeymiş? Ha orada düğme.
Oradaymış.
Gerizekalılar buraya koyulmaz ki.
Uçmamız mı gerekiyor mallar?
Ne diyecek? Zıplarken bak. Burada bitti. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ne oldu parkur?
Görüşürüz. Bye bye bye.
Bye.